Selam. Evet arkadaşlar, nasıl geçti sınavınız? Benimkisi gayet güzeldi. Yani istediğimi aldığımı düşünüyorum. Ya verdiğim emeğin karşılığını aldığımı düşünüyorum açıkçası, onu söyleyeyim. Özellikle A Y T kimyadan sanırım sadece bir tane boşum ama bir tane yanlışım var. Onlar da çok iyi. Hatta son saniye değiştirdim o soruyu da. Çok arada kaldı. Aktifleşme enerjisiyle aktifleşmiş kompleks kelimeleri, o kavramlar bende bir karıştı. Son anda değiştirdim onu. Yanlış şıkkı işaretlemişim. Aslında ilk yaptığım doğruymuş. Ama son saniyede bir tane biyolojiden soru değiştirmiştim. Onu da yanlışı doğruya çevirmişim. Böylelikle ne oldu? Birbirlerini nötrledi. Her neyse fen olarak, fen genel olarak yorumlarım. Yani T Y T adına bir şey diyemeyeceğim. Çünkü bu arada T Y T'nin altmış beş yetmiş net arasında geldi. Ta senin başında size ne demiştim? Dedim ki benim hedefim için yani o T Y T ile uğraşmaktansa gider A Y T ile uğraşırım. Oradan kazanırım, T Y T'den kaybederim, sıkıntı yok demiştim. Sonuç olarak hedefime ulaşmış olurum. Yani yolu nasıl tamamladığım değil de hedefe varmışımdır. Muhtemelen öyle olacak. Ee, yetmiş bin, seksen, doksan bin falan gelir diye um-, ümit ediyorum. Matematikte toplamda otuz altı tane soru işaretledim. Bir tanesi garanti yanlış. Diğerleri yani bir yirmi taneye yakın soru doğru. Diğerlerinin hani cevapları da açıklanmadı. Hani soru çözümü olmadı. O yüzden bilemiyorum. Ama matematikten sanırım otuz iki otuz üç netim falan var gibi. Biyolojide, e, bir tane garanti yanlışım var. Onu çoğu kişi yanlış yaptı zaten. E, şey sorusuydu. Aşağıdakilerin hangisi substrat düzeyinde bilmem ne olmaz falan hepsi vardı. Ya bir tanesi garanti doğruydu da. Acaba ne desem dedim. Ya bir ile iki mi desem dedim, üç sırıtıyor. bir ile üç desem dedim, iki sırıtıyor. bir, iki, üç desem hadi bekle dene şansın dedim. Orada onu işaretledim. Ee, yanlış çıktı. Her neyse. Ee, onun harici netler ya her şeyden öteye gerçekten istediğim oldu. Ta senin en başına az önce de bu cümleyi kurmuştum. Ne demiştim? Dedim ki o matematiği, hani matematik problemlerine e, çalışsam geliştirsem yaparım. Çok da güzel yaparım ama yani şöyle bir şey var. Benim problemim problemler değil ki. Genel olarak sözel kısmı, T Y T kısmı. Hatta şunu söyleyeyim. Bu üniversiteye girme zımbırtıları T Y T sınavı gibi bir sistemden gelseydi, A Y T gibi bir düzen olmasaydı, yani bilgi ağırlıklı, sürenin çok olduğu tarzda bir şey, ben hiçbir zaman başarılı olamazdım. Çünkü yani yapamıyorum. Onu sürekli bir şeyleri sürekli bir şekilde yapamıyorum. Öyle söyleyeyim. Video çok daha fazla uzamasın. Bir yandan süreye bakıyorum. Her neyse şu anda şöyle bir şey var. Ee, ne yapacağım? Hani biraz boşta kaldım. Ee, telefon bekliyorum BİM'den. Çağıracaklarmış. Ee, öyle. Evet arkadaşlar, gayet mutluyum ya. İstediklerim oldu çok şükür. Ee, T Y T netim muhtemelen altmış beş falan gelecek. A Y T netim muhtemelen altmış beş civarı gelecek. Ta senin en başında demiştim. Benim muhtemelen T Y T ve A Y T netlerim eşit gelecek demiştim. Yine öyle olacak. T Y T'den muhtemelen, e, problemlere vaktim yetmeyecek. O yüzden problem çalışmama hiç gerek yok demiştim. Problemlere vaktim yetmedi arkadaşlar. yirmi tane soru problem hiç görmedim. Problemlerin hiçbirisini görmedim. Öyle söyleyeyim. Ee, aslında Türkçeden elli beş dakikada çıktım.
Ya tamam sanki çok az bir süreymiş gibi de hayır yani normal olarak çıktım işte. E, ondan sonra diğerlerini falan yaptım. Bu arada T Y T e, Fen'in kolay olduğunu asla düşünmüyorum. Bence T Y T Fen gayet zordu. Hani her yerde kolay kolay deniyor. Bilmiyorum. Belki yapabildiğiniz için böyledir. Ben pek ya çok zorlandım. Yaptım da çok zorlandım. Ee, her neyse onun haricinde o din sorusuna coğrafya sorusunu kim koydu ya? O ne, ne kadar saçma, ne kadar aptal, ne kadar eleyicilikten uzak, iğrenç bir soruydu ya. Ya ne alaka? Hadi Balıkesir'de e, Selimiye Cami var, tamam. Galiba Hindistan'da da e, şu güzel bir cami gibi bir şey vardı. Ay ismini hatırlamadım. Linç gelecek şimdi. E, neydi? Ondan da var. Tamam iki tane eledim. E, iki tanesi öyle ba- bakışıyoruz. Yok bir tanesi Bulgaristan'daydı. Bir tanesi aşağıda Mısır tarafındaydı. Ya ne bileyim ben. Hani ne bileyim yani. Coğrafyaya koysan diyeceğim ya en azından dip bilgi sormuşlar da bilememişim diyeceğim de. Abi dinle ne alaka? Dinle niye zor yapıyorsun? Din diğer soruları da bence o kadar kolay değildi. Paragrafı dayatmışlar falan. Her neyse biraz <laughs> e, sosyale fenim öyle. T Y T matematikte yirmi tane soru işaretledim. Onlardan eminim. E, muhtemelen doğru. Geometriden iki tane boşum var. sekizden doğrum var. A Y T matematikte ise bir tane yanlışım şuradan çıktı. Analitik geometride kare ile alakalı bir soru vardı. Onu yaptım, gayet emindim. Ondan sonra bir şüphelendim. Dedim ben bununla bir daha uğraşayım. Bir daha yaptım bir şeyler. Yine aynısını yaptım. Yine mantıklı geldi. Cevabı otuz altı yapmama cevap yirmi beşmiş. Öyle bir patladım. Bakalım sonucu bekliyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Vallahi içim o kadar rahat ki gerçekten e, verdiğim emeğin karşılığını aldığımı hissediyorum. Umarım sizde de böyle bir şey olmuştur. Çünkü geçen sene verdiğim emeğin yüzde onluk bir karşılığını dahi alamadığım için şu anda yüzde altmışlık kısmını almak bile benim için harika bir şey. Ee, aslında şöyle bir şey olması lazım. Biz ne kadar emek verirsek o kadar karşılık almamız gerekiyor ama ne yazık ki bu sistem, serüven hiç böyle çalışmıyor. Hani şu var ya, çok çalışan, abi çok çalışan her zaman kazanamıyor maalesef yani. Ee, kanmayın onlara. Hatta çoğu zaman YouTube'a video atan insanlar genelde hep sıralama yapmış insanlar. Ee, nasıl desem yüz bin sıralama yapmış, iki yüz bin sıralama yapmış. Hani yüzlerine bile bakılmıyor insanların. Ee, nasıl desem, o yüzden insanlarda şu oluyor: başarabilirim, yapabilirim. Ya maalesef her zaman böyle olmuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz canınızı sıktım ama. Evet, bu video daha da fazla uzamasın. Siz neler yaptınız, aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Hadi yorumlarda konuşalım, sohbet edelim. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Seninleyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım, senin kokun hapis olurdu tenime, bir önemi kalmadı ama.